Hayır, ben Esenyurt Mehterçeşme'de oturuyorum. Yani 200 metre 300 metrelik ekmek kuyruğu kendi gözümle gördüm. Yani kendi gözümle gördüm, yalan. Yani basınlık bir durum yok. İşin gerçeği o.
Hayır, ekmek 3,5 lira oldu ya. Belediye kaça veriyor? 1,25'e değil mi? Ondan halk kuyruğa girdi. Sebep bu yani. Bir ekmek 3,5 lira, belediye veriyor 1,25'e. Kaç tane ekmek ediyor? Yaşlı amcalarımız kuyruğa giriyor, teyzelerimiz kuyruğa giriyor. Ne diyeyim yani, herkesin aklı var, mantığı var. Sayın Cumhurbaşkanım bunlara bir çare bulsun artık.
Bir insan bir evde 5 nüfusu olan 10 ekmek gider. 1 lira alsa eder, 11 lira eder. Ama 3-4 lira alsa kaç lira eder? Adam alabilir mi ekmek? Alamıyor. Biz de giriyoruz sıra, biz de giriyoruz. Öyle biz de giriyoruz. Ben nerede 10 ekmek alsan ne eder?
3 liradan 30.
Buyurun işte. 1 lira nerede? 3-4 lira nerede?
Yani diyorsun 1 lira çok şey ifade ediyor.
Tabii. Buna süs olur mu? Adam mecburi gidip orada ekmek yiyor kardeş. Cebinde yok parası, alamıyor. Öyle değil mi yani? Bu yalan mıdır yani bu? Doğru, herkes görüyor. Dünya, Türkiye görüyor bunu. De ben görmüyorum, herkes görüyor.
Ya işin aslı onlar da ekonomide nasıl bir yıkım olduğunu biliyorlar. Ya nasıl, ben size şöyle bir şey söyleyeyim. 2820 liradan 4250 liraya %51.9 bir zam yapılmışsa asgari ücrete, demek ki büyük bir sorun var. Bu 2010'dan beri yapılan zamlar 200 TL, 400 TL, 600 TL, 800 TL. Ne oldu da birden 1000, 1250, 1500 lira zam yapıldı? Ki burada da devletten çıkan bir küçük bir meblağ var. Diğerini de işletmeye bıraktı. İşletmenin bu paraları ödeyecek gücü var mı? O da tartışılır. Şimdi damga ve pul, damga vergilerini kaldırdılar. O da işte bir 600 TL işverene şey verir. Ya işveren şu an ben size şu yılbaşından sonra bir tufanla karşılaşacak. Yani aşırı bir işçi çıkarma olabilir. Yani devlet bunun önünü, yani işverene biraz daha fazla destek vererek oradaki yükü alması lazım. Ben devlete ne zaman şey görürüm? Emekliye ve memura da kendi bütçesinden olan paradan iki katı yaparsa ben derim ki o zaman tamam. Bunu anlayabiliyor. Sen işverenin gözünde şey yapmaya çalışıyorsun. İşverenden bir şey koparmaya çalışıyorsun. Ben bunu övünecek bir noktada değil.
Var abi. Bu kuyruk var. Ben şahsen kendim geçen gün giderken baktım. Hani belediye ekmeği kuyruğunda duruyor adam. Abi normaldir, 3 lira olmuş yani bir ekmeğin tanesi ya. Hani vicdan ya, biraz da vicdan ya. Hani tamam dolar üzerinden diyorsun ya, her şeye dolar dolar, her şeyi de dolara bağlamayacağım mı abicim? Tamam dolar çıkmış gitmiş de ya sen de bu unu bir sene önceden de alıyorsun.
Sen bir sene önce aldığın unla şimdi bugün 18 liradan hesap ediyorsun. Doldurmuşsun deponu. Ondan sonra bugün 3 liradan satış yapıyorsun. Bugün sen sürümden de kazanırsın abi. Örnek veriyorum 3 liradan bir ekmek vereceğine günde yani bir fırın olarak örnek veriyorum 10 bin tane ekmek çıkartacağına 3 liradan satacağına 2 liradan ver abi, 20 bin tane sat. Biraz da halkı düşün. Yani sen bugün hani müşteri kaybedersin abi. Sen 3 liradan yani bir ekmek satarsan yani ben 2,5 lira neredeyse ben oraya gitmek zorunda kalırım. 2 lira neredeyse oraya gitmek. Ha şimdi bugün pazar var. Çıkamıyorsun abi, domates olmuş 10 lira. Birine bakıyorsun 15 lira. Ya kaç kilo ne alacaksın abi? 300 liradan aşağı bir pazarla çıkıyorsun. İki torbayla anca çıkıyorsun.
Ya ben de kendim kuyruğa giriyorum, ne yalan söyleyeyim. Yani halk ekmeği kuyruğuna ben de giriyorum.
Peki şu kamerayı görüntü vermek için mi veya bize poz vermek için mi girdiniz?
Yok, hayır hayır, yani var mıydı resmi aslında bir ara paylaşmıştım ama hani ben kendim de kuyruğa girdim yani. Çünkü 3,5 lira ekmek olur mu yani? 5 kişiyle kalıyorum ben. Günde ikişer ekmek yerse dahi bile mesela bu da 40-50 lirayı buluyor. Yani bence çok fazla, yani fahiş bir fiyat var ortada. Yani kuyruk var. Evet, bir mecburi, evet mecburi.
Yani o bir keyfi değil diyorsun, mecburiyet.
Çünkü 3,5'a alınacak, yani alınan ekmek nerede? 2 lira alınan ekmek nerede? Yani 1,5 lira her ekmek başına bir kar ediliyorsa bence yarım saat, bir saat beklemeye değer diye düşünüyorum.
Çok ilginç. Yani diyorsunuz ki 1 lira bile vatandaş için çok şey ifade ediyor.
Ya şu zamanda evet. Şu zamanda evet. Yani bir dolmuşa bile mesela kısa mesafe, yani örnek indi bindi 3,5 lira olmuş yani. Öğrencileri düşünürsek, yurtları düşünürsek yani bu tür şeyler normal. Yani 1 lira bence iyi bir para.
Şimdi onlar kendileri ekmek derdi yok onların. Her şey ayaklarına geliyor. Nereden geldiklerini bilmiyorlar. Güllü gülistanlık içerisinde yaşıyorlar. Gelsinler de halkın arasına karışsınlar. Asgari ücretlinin aldığı ücreti kendileri alsınlar da onu reklam olup olmadığını kendileri daha iyi anlarlar.
Mecburiyetten adam dışarıdan 2,5 lira mesela ekmek kafadan. İki, şu anda en kötüsü 2,5. En kötüsü 2,5. Şeyde halk ekmekte 1,25 olduğu için adam oradan 3 tane alacağına oradan 6 tane alır. Bir aile 4 kişilik bir aile sabah kafadan herkes bir ekmek yese 4. Bunun öğlesi var, akşamı var. Adam 10 tane oradan alacağına oradan 5 tane oradan alacağına oradan 10 tane alır, günü kurtarır. Normaldir yani. Ekmekte düşüş olsun yani, ekmek olmuyor, yetmiyor yani insanoğluna.
Yani diyorsunuz 1 lira bile çok şey ifade ediyor vatandaş.
1 lira değil, 25 bir kuruş bile fark ediyor. Yani dışarıdan bir tane iki, kafadan 2,5 diye üç deme, 2,5 desen dışarıdan bir tane alacağına halk ekmekten 2 tane alıyor. Adam bir karı koca bile dışarıdan bakkaldan alacağına bir tane alacağına halk ekmeği gidiyor 2 tane alıyor karı kocaya bak. Düşün çoluk çocuk olmasın bile ha. Karı koca bile bir iki tane alıyor yani. Ne yapsın, yetmiyor.
Hayır canım, mecburiyetten ya, bir ekmek kaç para kardeşim?
Bir ekmek hesap et 3 lira hemşerim. Bir ekmeğine olmuyor. Bir yemek yapmak 100 lira. Günde 3 çeşit yemek yapsan 300 lira. Ne yapar abicim? 4 milyon 800 milyon 5 milyon. Bunun eti, suyu, doğalgazı nerede? Neye ne ödeyecek? Bak ben emekliyim, zor ödüyorum. Ödeyemiyorum diyorum ya. Bana açıkça söyleyeyim, daha ne söyleyeyim. Yukarıda Allah da görüyor. Ben gene alıyorum Allah'a şükür. Maaşım güzel ama yetmiyor. Çocuklarıma yetmiyor. Torunlarıma yetmiyor. Adam geliyor dede bana bir şey al dediği zaman her aşağısı 100 lira. E 200 versem 200 lira. Ayda ne yapar? 1200 lira. Ne yapabilirsin? Kombisi bozuldu ben yapıyorum. Elektriği ödeyemiyor ben yapıyorum. Ben ne yapayım? Ben emekli adamım ya. Rahatça yaşamam lazım ama yaşamıyoruz. Yaşamadıktan sonra boşuna krallık olmaz. Aç ayı da oynamaz.
Valla bazıları mecburiyetten olan çoğu insanlar artık bakkaldan ekmek almıyor. Halk ekmeğine gidiyorlar. Çünkü bazı yerler hak olarak gerçekten 1 lira ya da 1,5'tan satıyor. Bakkalcılar 3,5 ya da 3 liradan satıyor ekmeği.
1 lira vatandaş için ne ifade ediyor?
Yani 1 lira 1 liradır cebime ekleyeyim. Yani ben onu ona verirsem gider kar eder, çocuğumu alırım bir şey. Çocuğumu mutlu ederim. Bazıları ise un alıp evinden artık ekmek yapıyor.